Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Xiaomi Mi Band dört kutu açılışı ve uzun kullanım incelemesi yapacağız. Ben bunu e, yaklaşık iki üç haftadan beri kullanıyorum. Hemen çekemedim videosunu. Neyse geçelim kutuyu açmaya. Gördüğünüz gibi şöyle bir tasarım var. Buraları ben A yüz birden aldığım için e, yırtık çıktı lan, odak niye bozuldu? Bu arada bayağıdır böyle video çekmediğim için kamerayı tam ayarlayamamış olabilirim. Kusura bakmayın, her insan hata yapar. Gördüğünüz gibi şurada özellikleri yazıyor. İlgilenmek isteyen varsa diye. Odak da kaçıyor ya. Hı. Buradan şöyle çekiyoruz. Burada A yüz bir şey var. A yüz bire gelmişti bu yaklaşık işte iki üç hafta önce. Şöyle gördüğünüz gibi yüz yetmiş dokuz liraya gelmiş. Ben bunu açtım, o yüzden bu kitapçık şuradan çıkıyor. Böyle büyük kitapçık yapmışlar. Böyle diller var burada, değişik değişik, şöyle işte anlatıyor size burada ne yapmanız gerektiğini. Kutu bu kadar. Bir de işte Mi Band dört ile kayışı çıkıyor. Ben kutuyu kapatıp size Mi Band dördü göstereceğim. Bu arada o ekran kaydı alabilirsem uygulamayı da göstereceğim. Ürünümüz şu şekilde burada. Size bu çıkarabilir miyim şu an? Çıkarırım. Fırladı Allah. Böyle ikisi ayrı bir şekilde geliyor. Bunu tabii ilk aldığınızda büyük ihtimal şarj olmaz. Üst taraftan şu şekilde çıt çıt sesini duyarak geçiriyorsunuz. Böyle geçiyor bu. Şu altta gördüğünüz gibi şurada nabız ölçme sensörü, odaklarsa daha güzel olur. Şöyle odaklamıyor, neyse. Şurada şarj yeri, bunun şarj e, kablosunu da gidip gösteririm size, getiririm buraya. Şöyle değişik bir ayarlı sistem var. Bunu ilk başta çözmeniz e, zor olabiliyor. Kamera sallanıyor bu arada, kusura bakmayın. Şöyle şurada minik bir görebilirseniz yüzüm gözüküyor burada. Burada bak, görüyorsunuz mu? Turşu Rick kılıfımız da var. Ters tarafıymış. Gördüğünüz gibi buraya e, iki alanlı bir dokunmatikle çalışıyor. Burada odak niye bozuldu ya? Odak çok bozuluyor sık sık. Heh, tamam. İki alanlı bir dokunmatiği var. Bir adet şurada bir tuşu var basmalı. Bir de ekranı dokunmatik. Ben bu tabi wallpaper'ı, arka plan kağıdı istediğiniz gibi değiştirebiliyorsunuz. Onu da göstereceğim uygulamaya geçince. Şöyle burada durum var. İşte kaç adım attığınızı. Bu niye odağı almıyor ya? Allah Allah.
Bir şeyler oluyor şu an, kameranın bir ayarlarıyla oynuyorum ama kusura bakmayın yani. Çözmeye çalışıyorum. Kamera dediğimde telefon kamerası. Burada e, adım var ve kaç mesafe yürüdünüz, ne kadar kalori yaktınız. Bu hareket bir süre onu açabiliyorsunuz. Oturduğunuzda size e, hareket şu işte uzun süredir hareket etmiyorsunuz, kalkın bir iki dakika yürüyün falan diyor. Burada nabız ölçme şey var. Burada bekliyorsunuz işte, gördüğünüz gibi şöyle değişik ışıklarla ölçüyor nabızı. Nasıl ölçüyor ben de bilmiyorum. Burada egzersiz bölümü var. Açık alanda koşu, koşu bandı, bisiklet, yürüyüş, serbest, havuzda yüzme gibi şey var. Bu arada bunun neydi lan o? I P altmış dört ya da o tarz bir sertifikası olması lazım. Suya dayanıklılık sertifikası. Yaklaşık dört beş metreye kadar duş altında falan dayanıyor diye biliyorum ama ben daha hiç denemedim orasını. Burada hava durumu var işte. Buradan hava durumunu görebiliyorsunuz. Yarın Perşembe, işte Cuma, Cumartesi bu kadar gösteriyor galiba. Burada bildirimler var. Telefonunuza gelen bildirimleri görüyorsunuz. Bu arada Netflix e, bir aylık deneme iki lira olmuş. Ben denedim ama yapamadım. Yapabilen varsa yazsın yorumlar ya da ben de bir yerden geçsin. bir iki liralık deneme ama kırk bir lira çekmeye çalışıyor. Ben de yapamadım o yüzden. Burada değişik değişik e, uygulamaları var saatin. E, sessiz alabiliyorsunuz. Alarm kurabiliyorsunuz. Buradan telefonunuzda açılan müziği gördüğünüz gibi ben bir video izliyormuşum. E, müziği değiştirebiliyorsunuz. Kronometre var. Zamanlayıcı var. İşte cihazını bula basıyorsunuz. Telefon titriyor ya da değişik ses çıkarıyor. Sessiz alabiliyorsunuz. Buradan işte e, şeyleri değiştirebiliyorsunuz. E, ekranları benimki bu olduğu için. Burada ayarlar var, işte parlaklığı, ekranı kilitleyi falan filan buradan değiştirebiliyorsunuz. Bunlara çok girmeyeceğim. Saatin kendi özellikleri bu kadar. Şimdi de uygulamanın özelliğinden odak bozulması şöyle gidelim. Uygulamanın özelliklerine gidelim. Evet, telefonla telefonla karşınızdayım. Şimdi size Mi Fit uygulamasını göstereceğim. Bu uygulamayı indiriyorsunuz ve e, bir hesap kuruyorsunuz. Sonra şu sağ üstte yer alan artıya basıp bileklik diyorsunuz ya da saatiniz falan varsa buradan kabul et diyorsunuz. Buradan aranıyor diyor. Buradan bağlayacaksınız. Ben bağladım, o yüzden göstermeme gerek yok. Bağladıktan sonra işte buraya geleceksiniz. Burada mağazadan işte wallpaper'ları değiştirebilirsiniz istediğiniz gibi. Burada değişik değişik wallpaper'lar var ya da e, store'unuzdan, uygulama mağazanızdan e, wallpaper uygulamaları indirip wallpaper'larınızı orada değiştirebilirsiniz. Burada ekran kilidi aç diye bir şey var. Bunları çok bilmiyorum ben. Burada gelen aramaları gösterince titreme özelliği falan var. Gecikme saniyesi var mesela. Buradan ayarlayabiliyorsunuz. on saniye isterseniz titretmeyin. Etkinlik hatırlatıcı ekleyebiliyorsunuz. Buradan bugün mesela bir şey yapacaksınız. Unutmamak istiyorsunuz. Ekliyorsunuz hatırlatıcıyı. Oradan size o titriyor ve gösteriyor ne yapmanız gerektiğinizi. Yani ne yapacağını, ne e, Hatırlatmak istediğini. Burada oturma uyarısını aç derseniz mesela neymiş? Başta sekizden dokuza kadar ben de bir saat boyunca hareket etmezsem beni uyarıyormuş. Buradan daha fazla deyip işte kısa mesajları falan gösterme özelliği falan var. Bilekliği bul da basınca bileklik e, titremeye başlıyor. Sık arama işlemi, şu an titriyor benim bileklik. Ses de çıkarabilir yani. Benimki titriyor ama yo olan ses çıkarmadı galiba. Neyse. O kadarı mazur görün. Burada işte özellikleri var. Gece modu, işte e, saatinize göre gece ekran parlaklığını falan ayarlayıp bir şey yapabiliyorsunuz. Hava durumu var. İşte bu bilekliğin ayarları bu kadar. Burada da bir ekranımız var. Bu ekranda işte ne yaptığınızı gösteriyor. Ben mesela bir spor yapmışım. yüz yetmiş kalori yakmışım. İşte burada yaptığım sporun e, spor boyunca işte kaç kalori yaktığımı, kaç dakika yoğun, kaç dakika hafif geçtiğini, nabzımın ne kadar olduğunu, en fazla neye çıktığını falan görebiliyorum. Burada işte kilomu, gün içinde nabzımı ya da önceki günlerde nabzımı takip edebiliyorum buradan. Gördüğünüz gibi işte elli iki, elli beş falan filan. Uyku takibi var bir de, sevdiğim özelliklerden biri o. Burada dün gece oyun işte uyku puanım doksan dört diyor. Bu derin uyku bizim vücut işlevlerimizin, yani vücudumuzun hareket etmediği bu uyku seviyesi. Yani benim bildiğim kadarıyla bu derin uyku boyunca rüya görüyoruz diye biliyorum. Hafif uykuda vücut e, hareket edebiliyor falan. Burada işte diğer kullanıcılara göre ne kadar erken uyuduğumuzu ya da daha uzun bir derin uyku süresine sahip olduğumuzu görebiliyorsunuz. Burada da işte at, kaç adım attığınızı görebiliyorsunuz. Yaktığınız e, kaloriyi, kaç mesafe attığınızı görebiliyorsunuz. E, bu güzel olmuş. Buradan işte arkadaş falan ekleyip arkadaşlarınızla etkinlik ve uyku verilerini görebiliyorsunuz. Bu uygulama bu kadar. Benim buradan anlatacaklarım. Videonun kapanışına geçeceğim. Görüşmek üzere. Evet, yeniden buradayız. Uygulamayı anlattıktan sonra videonun kapanış kısmına geçeceğim. Başka anlatacak bir şey kalmadı. Şöyle koluma, şurada bu arada çok sıkmışım, izi kalmış. Şöyle bileğinize takıyorsunuz. Adı üstüne bileklik. Bu arada şu arka plandaki dağınıklıktan kusura bakmayın. Şurada gözene var. İşte odun modun kanepe falan var. Video çektiğim yer çok düzgün bir yer değil. Öyle anlatayım size. Şuradan geçiriyorsunuz. İşte burada delikleri var. Bu deliklerden şöyle biraz takması zor olabilir ama takıyorsunuz. Ben şimdi çok bol taktım. Bir ileri daha taksam şöyle olur. Şöyle kolumda da görünüşünü göstereyim. Şöyle şu özelliği de var bu arada. Özelliği çok seviyorum ben. Eğri durdu ama düzelir. Ters takmışımdır. Şöyle kolunuzu şey yaptığınızda saat geliyor. Bugünlük benden bu kadar. Görüşmek üzere. Yakında bir inceleme ve uzun kullanım videosu daha gelecek.
Benden bu kadar. Görüşmek üzere. Ha, uzun kullanımı anlatmadım ben. Kullanımını sevdim yani, tüm özellikleri neredeyse sevdim. Bu hızlı anlatmaya çalışıyorum çünkü zamanım yok. Ee, tüm özelliklerini sevdim. Kötü bir özelliğini görmedim. Bir tek işte şu şey mekanizması biraz değişik olmuş, takma mekanizması. Onun dışında pek kötü özelliği yok. Suyun içinde kalsa da bir şey olmuyor. Kordonu değiştirilebiliyor, yıkanabiliyor. O yönden hiçbir sıkıntısı yok. Videomu bitiriyorum. Bugünlük benden bu kadar. Görüşmek üzere. Bay bay. İyi günler. İyi günler yani diyecek başka bir şey bulamadım. İyi günler, iyi oyunlar, iyi satın alımlar. Hoşça kalın.